Selam Y G S mağdurları. Hepimiz bugün üstün bir başarı sergileyerek kodumun Y G S'den çıktık. Y G S'den çıktığımızda elimizde ne vardı? Şu ve kırık hayallerimiz. O değil de o Türkçe sorusundaki paragraflar neydi lan? Oğlum teyze olduğuma yemin ederim lanet okudum. Neyse, bugünkü amacımız ne? Y G S'den çıktık. Hepimiz girdik. Ya, büyüklerimiz ne demiş? Bir tara öte şemsiye açılmaz. Sakla zamanı gelir zamanı. Neyse. Şimdi biraz keyfimiz yerine gelsin diye şu lanet kutuyu sırf şu video için hiç hani içindekileri ne diyeyim açmadım. Kutu açılımı yapacağız. Ö S Y ama Ö S Y ne lan? Neyse. Y G S kutu açılımı yapacağız. İkinci el. Bizimkinin içinden en azından hıyar çıkmayacak. Selpak. Ha, bu selpağı da açmadım şu an için. Bakalım tahmin ettiğim şeyi yapmışlar mı? bir, iki, üç. üç tane mendil var içinde. Bildiğimiz kaç, kaç katlı lan? Bir, bir katlı. Onun dışında üç tane şekerimiz var. Ama bunları sonra saklayacağım. Çünkü bunları yiyeceğim. Yani ya şu kutunun içindeki tek iyi olan şey buydu. Ciddiyim. Ya bu da arasını satayım. Bunu da yan sermayeden mi almışlar anlamadım. Sil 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 baba sil silmedi doğru düzgün. Az daha kitapçı yırtacağım diye tırstım. Hani bunu buna fazla güvenmeyin. Çakma olabilir. Hiç inanmıyorum çünkü. Burada iki tane kalemimiz var. Ki benim kalemlerimden bir tanesinin ucu kırık çıktı. Görüyorsunuz mu? Çıktı. Açmak zorunda kaldım. Yani onu açmak için de şu var gerçi. Bu da dandik değil. Bunun bıçağı keskin. Ciddi ciddi. Bu da güzel. De. Şimdi hepimizin aklında bir soru var. Bu lanet olasıca kalemlerden niye iki tane var? Niye iki tane var? Ben bunu sınav esnasında keşfettim. Sınavda hani şu alt çiziciler var ya, deli gibi sorunun altını çizen. İşte o saniyede fark ettim. Bunun ucunu böyle keskinleştirip kafaya geçireceğiniz. Bunun için. Şu da sınav kalemi işte. Üzerine de yazmışlar. Ne? Emeğiniz emanetimizdir. Evet. Burada gönderme yapmışlar. Kutu. Üzerine de trademark'ı yerleştirmişler. Ö S Y M diye. Ben şimdi biraz gözüktü. İşte böyle. Şimdi şekerleri yiyeceğim. Ama tablayı çekeyim önüme. Çünkü tatları kötüyse direkt tüküreceğim. Başka çare yok. Bakalım sınavda açsaymışım ne pozisyona girecekmişiz. Mavi olan şu meşhur mavi. Bacını satayım. Bildiğimiz çakma nane lan bu. Sakız gibi tadı var. Sonra açılıyor. Bir şeyler oluyor. Bleh. Kırmızı ya vişnedir. İnşallah vişnedir. Çilek de olabilir.
Bu ne lan? Çok ilginç bir aroması var lan bu. Şekerlerin üstüne bile yazmışlar ÖSYM diye ya. Vay hayvanlar. Tamam. Sarı. Limondur. Limon değilse sıçtık zaten. Limon net söyleyeyim. Limon da. Eh. Bunu muhtemelen sınavda ilk ağzınıza atsaydınız çok olurdunuz. Puh diye tükürürdünüz çünkü en başta ağzıma attığımda kağıdın tadı geldi. Ee, neyse. Bir tarafımıza giren girer. Artık sonuçları bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Onları beklerken biz de bu kutuyla oynarız. Hani elli lira verdik. Değil mi? elli lira verdik. Lan şuradaki bütün malzemeleri toplasan, Y G S kitapçığı dahil ki bunu renkli olarak alıyoruz. elli lira eder mi? Tartışılır tabii. Yok, nereye tartışıyorsunuz lan? Bunu elli lira eder mi anasını satayım? Çakma lan hepsi. La şeker bile doğru düzgün değil. üç tane veriyorlar onu. Tanesini yüz kuruştan hesaplasan, kalemleri iki yüz elli bin liradan alsan, lan şundan ikisine bir lira de yine etmiyor. Ulan sınav kitapçığına yirmi beş lira de yine elli lira etmiyor. Onun bir de stresini yaşıyorsun. Yani sonuç olarak giren girdi acı kafa bir sınavımıza kafaya attık. Bakalım bizim mi başımız kanayacak, onun mu başı kanayacak? Sonuçlar açıklanınca göreceğiz onu da. Ulan limonun tadı ağzı hala ağzımda. Ay, niye yedim ki?